Sen her daim bizim yanımızda oldun bu konuda. Evet, kuvvetli bir alkış alalım müdürümüze. Çünkü bu tür etkinliklerin hepsinde Sayın Müdürüm sınırsız destek verdi bize, vermeye de devam ediyor. Ben şahsım adına kendisine, kurumuna teşekkür ediyorum. Evet, Canik Belediyesi olarak ortaya koyduğumuz çevre dostu projelerimizle dünyanın geleceğini tehdit eden çevre kirliliği değişikliği gibi sorunlara çözüm arasında elimizden gelen her türlü gayretin içerisinde olduk. Samsun Millet Bahçemizde oluşturduğumuz sıfır atık köyümüz, ilçeye kazandırdığımız birinci sınıf atık getirme merkezimiz, çöp aktarma istasyonu transfer merkezimiz ve ilçemizin pek çok noktasına yerleştirdiğimiz mobil atık getirme merkezlerimiz ile ayrıştırdığımız çöpleri geri dönüşümü hedeflemeye gayret ettik ve bununla ilgili devam ediyor. Böylece çevre kirliliğini önleme, geri dönüşüm ve sıfır atık alanında sürdürdüğümüz çalışmalarımıza ilçe halkımızı da dahil ederek gelecek nesillere daha temiz bir doğa bırakmaya amaçladık. Yer küremizi daha yaşanabilir kılmak ve gelecek nesillere daha temiz bir dünya bırakmak için Allah'ın bize bahşetmiş olduğu bu güzel doğayı inşallah hep birlikte koruyacağız. Peygamber Efendimizin temizlik imanın yarısıdır hadisi şerifleri bizlere buyurduğu bu hadis-i şerifte yaşadığımız tüm alanları temiz, temiz ve nezih kılmak adına gece gündüz demeden çalışacağız inşallah. Dünyamızı temiz tutmak, küresel ısınma ve iklim değişikliğinin önüne geçmek, çevre bilincinin yaygınlaşması için var gücümüzle çalışmaya ve yeni projeleri ilçemize kazandırmaya devam edeceğiz. Dünya Temizlik Günü etkinliğimizde çocuklarımıza geri dönüşümün önemini eğlenceli bir şekilde anlatmak üzere sıfır atık ve iklim değişikliği konu başlıklarında bir resim yarışması da düzenledik. Geçen gün bir sergiyi açtılar çocuklar yaptığınız resimlerle alakalı. Öyle zannediyorum 150'ye 200'e yakın fotoğraf vardı. İnanın sosyal medyada paylaştık. Seçmekte zorlandık resimleri. O kadar güzel çizimler yapmışsınız ve orada birinci olanlığı veya jürinin seçeceği resimleri çöp kamyonlarımıza veya temizlikle alakalı tüm araçlarımızın üzerine işleyeceğiz. Bu yarışma sayesinde birbirinden güzel, bir o kadar da hayal gücü yüksek çalışmaların ortaya çıkmasına vesile olduk. Çocuklarımızın eğlenmesi, üretmesi ve bilinç kazanması bizleri ziyadesiyle memnun etti. Böylece bu tür organizasyonların nedenli önemli olduğunu bir kez daha müşahede etmiş olduk hep birlikte. Onların ortaya koyduğu bu güzel çalışmalardan 10 tanesini değerlendirme etrafından belirlenerek ödüle layık görüldü.
Seçilen bu eserler dijital ortamda tasarlanarak Canik Belediye'mizin ilçemizde sokak sokak, cadde cadde dolaşan tüm temizlik araçları üzerine resmedilecek, çizilecek ve onlarla birlikte sergilenecek. Ben inanıyorum ki çocuklarımız Canik sokaklarında dolaşırken kendi çizimleri olan bu güzel eserleri gördükçe mutluluktan adeta uçacaklardır. Ben katılan tüm yarışmacılara yürekten tebriklerimi sunuyorum. Çünkü yarışmaya katılan bu çocuklarımız temiz ve daha yaşanabilir bir dünya için kurdukları hayallerini resimleriyle bizlere anlattılar. Böylesine önemli bir konuda insanların bilinçlenmesine katkı sağladılar. Ben tüm katılımcılara, paydaşlarımıza buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çocuklar, hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Çok güzel iş ortaya koydunuz. Sözlerime son verirken hepinizi Allah'a emanet ediyor. Mevla'dan sağlıklı, mutlu, başarı dolu bir ömür diliyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım, sizi salmıyoruz. Resim yarışmasında dereceye giren çocuklarımızı çağırıyorum. Birinci kategori birincisi Demirci İlkokulu'ndan Ecrin Nur Kurt. Hediyesini almak üzere. Çok değerli protokol üyelerimizi de lütfen buraya alalım. Çocuklarımıza hediyelerini vermek üzere. Feyza, Ecrin'in resmini getirir misin? Evet, Ecrin'e kuvvetli bir alkış alalım. Birinci kategori ikincisi Yavuz Selim İlkokulu'ndan Mehtap Naz İtener. Mehtap'a da kuvvetli bir alkış. Birinci kategori üçüncüsü Uludağ Ortaokulu'ndan Yağmur Naz Karataş.
Tebrik ediyoruz seni.
Yağmur'u alkışlarla uğurluyoruz. İkinci kategori birincisi Cahit Zarifoğlu İlkokulu'ndan Ömer Akif Aydın.
Kapatayım da kapatayım mı?
Piazza Alışveriş Merkezimizin müdürünü de lütfen buraya alalım. İkinci kategori ikincisi Demirci İlkokulu'ndan Cemile Bahar Güngör. İkinci kategori üçüncüsü Dereler Ortaokulu'ndan İrem Bayram. Paydaş Decathlon'u da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Evet, buradayız. Teşekkür ederim.
Üçüncü kategori birincisi Dereler Ortaokulu'ndan Sümeyye Kaplan.
Evet başkanım. Teşekkür ederim.
Üçüncü kategori ikincisi Demirci İlkokulu'ndan Yusra Çağıl Uzun.
Bana dönün, bana dönün. Resmini göster bana, resmini dönüyorsun.
Üçüncü kategori üçüncüsü Dereler İlkokulu'ndan Berra Dilara Köksal.